Neden çapraz bağlarımız bu kadar kolay kopuyor, değil mi? Size bir fizyoterapistin söylediği şeyleri bizzat aktaracağım. Ön çapraz bağınız, arka çapraz bağınız, iki tane çapraz bağınız var bir dizinizde. Ve bacakta hareketlerin çoğu dikkat ederseniz ön tarafı çalıştırıyor. Yani lunge yapıyorsunuz, squat yapıyorsunuz, leg press yapıyorsunuz, extension yapıyorsunuz. Birçok harekette ön çapraz bağınız çok güzel kuvvetleniyor. Evet, okey. Fakat arka çapraz bağınızı, yani arka bacağınızı çalıştırdığınız hareketleri çok önemsemediğiniz için arka çapraz bağınız güçsüz kalıyor. Onun güçsüz kalması demek oran olarak tabii ki yani %60'a 40 veya 70'e 30 güç farkı oluyor zaten doğal olarak ama güç farkı ne kadar artarsa arka çapraz bağ binen yük o kadar artıyor. Diyelim ki siz bir yere düşüyorsunuz o an ve tutunmak zorundasınız. Bacağınıza fazla yükleniyorsunuz. Arka bacağınıza fazla yüklenip koparabiliyorsunuz ya da futbol maçında olabiliyor, halı saha maçında olabiliyor, basketbol maçında olabiliyor, fark etmez. Otobüste inerken de olabiliyor. Yani çapraz bağlarınızın ikisini de eşit şekilde kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Ön bacağımı çalışıyorum, arka bacağım görünmüyor, çok önemli değil benim için gibi düşünmeyin. Dış bacağınızı, iç bacağınızı, her yerinizi çalışmanız gerekiyor. Hatta örnek vereyim, aşil tendonu. Yani kalfınızı da çok iyi çalışmanız gerekiyor ki aşil tendonunuz birçok harekette anında kasılıyor yani. Kendinizi düşme pozisyonuna yine aynı şekilde tutarken çapraz bağınız değil sadece aşil tendonu da fazla yük bindiriyorsunuz ve onu da tutmanız gerekiyor. Onu da güçlendirmeniz gerekiyor. Yani ben kadınım, buraya ihtiyacım yok. İşte ben erkeğim, buraya ihtiyacım yok. Kalçaya ihtiyacım yok gibi düşünmeyin. Her yerinizi eşit güçlendirmeniz gerekiyor sağlıklı olmak için.